Herkese merhabalar. Bir Yurt Dışı Piyasalar YouTube yayında daha beraberiz. Piyasalarda biraz çalkantılı bir dönemden geçiyoruz. Bu yayında kısaca geçtiğimiz hafta yayınladığımız raporda bahsettiğimiz beklentilerimizin üzerinden gideceğiz. Bizim ana beklentimiz endekslerde bir tepki hareketi, sonrasında bir düşüş daha ve daha sonra Fed'in daha güvercin bir duruma geçmesi, duruşa geçmesiyle beraber son çeyrekte bir yükseliş hareketi. Bu ana beklentimiz. Geçtiğimiz hafta ana senaryomuz bahsettiğimiz gibi soluksuz yükselişler sonrasında bir tepki, düşüşler sonrasında bir tepki yükselişiydi ve bu geldi. Bu tepki hareketinde bir miktar daha yukarı değer var ama bunun hala bir ayı piyasası rallisi yapısında olduğunu ve geçmişte de gördüğümüz en hızlı yükselişlerin, en sert yukarı yönlü hareketlerin short covering'in de yardımıyla ayı piyasalarında yaşandığını unutmamamız gerekiyor. Bu rally ile beraber bir dibi gördük diyebilir miyiz? Rahat mıyız? Ne yazık ki henüz değiliz. Ve sıkılaşmaya devam eden para politikalarının etkisiyle hisse senetlerine tekrar bir satış baskısı gelebilir ki yakın zamanda bunu göreceğimizi düşünüyoruz. Bu noktada temel anlamda Fed'den biz bir tepe sıkılaştırma sinyali görmediğimiz sürece riskli varlıklarda halen aşağı yönlü potansiyel devam ediyor. Fed agresif bir şekilde faiz artışları, sözlü yönlendirme ve bilanço küçültme politika setini hepsini bir arada uygulayarak sıkılaştırma yaratıyor. Aslında piyasalar Fed'in işini Fed yerine kendisi yaptı sözlü yönlendirmeyle beraber. Bu önümüzdeki dönemde de devam edecek gibi duruyor. Dolayısıyla bilanço küçültmenin hızı nasıl olacak? Sözlü yönlendirme tarafında Fed artık bir tepeye ulaştı mı? Bu çok çok önemli konular piyasaların geleceği açısından. Ve biz halen burada endekslerde bir miktar daha aşağı yönlü potansiyel olduğunu ve örnek olarak S&P 500 için 3700 ve 3500 seviyelerine doğru bir düşüşün görülebileceğini düşünüyoruz. Niye bu seviyeler? Bunu birazdan açıklayacağız. Hem temel anlamda hem teknik anlamda bu seviyeler bize aşağıdaki önemli yerlere işaret ediyor. Fed bu şekilde sıkı duruşunu ve şahin sözlü yönlendirmesini devam ettirirse önümüzdeki dönemde enflasyon korkusundan piyasaların biraz daha büyüme korkusuna doğru geçtiğini ve bu geçişin hızlandığını görebiliriz. Bu da tahvil faizlerini baskılayacaktır. Emtiayı özellikle de ekonomide kullanılan endüstriyel metalleri, baz metalleri baskılayacaktır. Döngüsel ve büyüme odaklı hisseleri aşağı çekecektir. Ama altın gibi değerli metalleri de olumlu yansıyacaktır. Bunu da göz önüne almamız gerekiyor. Birçok önemli konuda Amerika ekonomisinin dinamosu olan tüketiciler. Önümüzdeki dönemde tüketicilerin davranışları çok daha kritik bir hale gelecek. Nitekim bunun sinyallerini geçtiğimiz haftalarda perakende zincirlerinin, özellikle Target gibi, Walmart gibi şirketlerin bilançolarında tüketicilerin daha defansif duruşa geçtikleri emareleriyle beraber hisselerdeki sert satışlarda gördük. Dolayısıyla tüketici davranışlarına yönelik ufak bir negatif konu bile hisse senetlerinde önemli hareketlere neden oluyor. Ama biz yani bir sonraki düşüş dalgası sonunda da Fed'in tekrar güvercin pivotuyla beraber piyasaların tekrar toparlanacağını düşünüyoruz. Burada bize göre Fed bir noktada arz itişli enflasyon baskısını ve para politikalarıyla kontrol edemediği dinamikleri de göz önüne alarak daha güvercin bir duruşa geçecektir. Bunu tetikleyebilecek faktörler ne olabilir? En önemlisi finansal piyasalardaki büyük dislokasyonlar diyelim. Nereden gelebilir? Hedge fonlardan gelebilir, kripto para piyasasından gelebilir ki geçtiğimiz haftalarda bunun ilk sinyallerini görmüştük kripto para piyasasında. Henüz hedge fonlar tarafında çok önemli bir hareket görmedik ama orada çok yüksek kaldıraç kullanan, büyüme odaklı hisselerde pozisyon alan ve bu pozisyonlarda çok ekside olan fonlar var. Tiger Global gibi ve onun benzeri Tiger Cubs olarak adlandırılan birçok dev hedge fon aslında. Dolayısıyla bir rahatlama rallisi gördük ama önümüzdeki dönemde düşüşlerin hızlanması bu hedge fonları da pozisyonlarını hızlı bir şekilde, düzensiz bir şekilde likidite etmeye götürebilir. Bu da tabii piyasalarda Fed'in istemediği bir dislokasyon neden olacaktır. Dolayısıyla bir diğer faktör ne olabilir? Bir diğer faktör de biraz önce bahsettiğimiz tüketicilerin belki de biraz hızlı durmasıyla beraber ekonomide istenmeyecek derecede bir yavaşlama görmemiz. Dolayısıyla yani biz bir noktada belki de sonbaharda bilanço küçültmenin de hız kazanmasıyla Fed'in bir pivota geçebileceğini, bunun da hisse senetlerine olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. Bu noktada ne yapalım dersek, trade odaklı yatırımcılar için tabii kısa vadeli sıçramayı değerlendirmek makul olacaktır. Bunun hangi hisseler olduğuna kısaca değinmiştik raporumuzda. Ama daha orta uzun vade odaklı yatırımcılar için ABD hisselerinde bizce çok cazip seviyelerden pozisyon almak için fırsatlar ortaya çıkacak. Dolayısıyla sabırlı yatırımcılar için birazcık daha beklemenin makul olacağını düşünüyoruz. Hızlıca grafiklerin üzerinden de bir geçersek bu tepki nasıldı ve önümüzdeki dönemde ne görebiliriz diye. İlk grafikte gördüğümüz gibi endeksin tepki verdiği seviyeler, yani 3820 seviyeleri çok uzun vadeli yükseliş hareketinin önemli bir desteğiydi. Burası hem teknik olarak önemli bir destek hem de %20'lik tepeden yaşanan düşüşün psikolojik ayı piyasasının sınır seviyesiydi. Tam da oradan tepki hareketi geldi S&P 500 için. Tabii bu tepki hareketinin nasıl bir ortamda geldiğini de birazcık göz önüne almamız lazım. Pesimizm çok uç seviyelerdeydi. Bu pozisyonlanmaya ciddi bir şekilde yansımıştı. Temel anlamda çarpanlar ucuzlayarak tarihi ortalamalara yaklaşmıştı. S&P'de 16,5 forward PE gibi seviyelere doğru düşmüştük. Teknik anlamda aşırı satış seviyelerine yaklaşmıştık ve önemli bir miktarda nakit de kenarda risk almak için bekliyordu. Dolayısıyla çok fazla temel dinamiklerde bir düzelme olmasa da bu destekten bir tepki gelmesi çok şaşırtıcı olmadı açıkçası. Bir diğer finansal varlık da S&P 500'ün yanında bakacağımız Amerikan 10 yıllık tahvil faizleriydi. Bunun da grafikte gördüğümüz gibi çok uzun vadeli bir direnç seviyesi olan tahvil faizlerinde %3 seviyesinden bir aşağı yönlü bir salınma hareketi yaşadık. Bu da tabii risk iştahına olumlu yansıdı. Bu tepkiyi nasıl değerlendirmek gerekiyor diye baktığımızda iki tane grafiğimiz var. İkisi de teknoloji endeksleriyle alakalı. Birisi biraz daha spekülatif bir endeks, birisi de dev teknoloji şirketlerinin olduğu bir endeks. Burada İlk grafikte gördüğümüz endeks aslında spekülatif beklentilerle fiyatlanan, henüz kâr edemeyen büyüme odaklı teknoloji hisselerinden oluşuyor. Yani bu sektörlere de Metaverse, genomik, fintech, elektrikli araçlar, cloud software gibi birçok hisse grubunu dahil edebiliriz. Bu Goldman Sachs'ın oluşturduğu bir endeks. Bunu reel faizlerle beraber incelediğimizde dönüşlerin güzel bir şekilde yakalandığını görüyoruz. Yani reel faizlerdeki tepe ve diplerin bu endekste de tepe ve diplere denk geldiğini görüyoruz. Şu an öyle bir tepe dönüşünde miyiz? Çok emin değilim ama böyle bir sinyal geliyor. Grafikte göreceğiniz gibi. Bir sonraki grafik biraz daha büyük teknoloji hisselerinin bulunduğu grafik. Burada da tabii teknik olarak baktığımızda aslında RSI uyumsuzluğu geçmişte bu endeksin de dönüş noktalarını yakalamış gibi duruyor ki burada da bir yukarı yönlü bir tepki sinyalleri geliyordu. Bu endeksin içinde hangi şirketler var diye bakarsak Microsoft, Amazon, Google gibi şirketler var. Bize göre de aslında bu tepki hareketini bu ikinci endeksteki hisselerde, dev teknoloji hisselerinde değerlendirmek daha makul. Çünkü dediğimiz gibi halen bir dip gördüğümüzü düşünmüyoruz. Piyasada halen önemli riskler var. Dolayısıyla da çok fazla spekülatif tarafa girmek risk getiri açısından çok makul olmayabilir. Nitekim bu rallide spekülatif hisseler belki %10-12 civarında gittiyse biz Microsoft'tan, Amazon'dan, Google'dan da %7-8 civarında getiriler aldık. Amazon'dan daha da fazlasını aldık. Amazon'u biraz daha üzerinde durmuş ve dikkatleri biraz bu hisseye çekmiştik geçtiğimiz hafta başında. Burada da yaklaşık %15 civarında bir rally gerçekleşti. Niye dikkatimizi çekti? Çok sert düşüşler sonrasında kritik bir destek seviyesindeydi ve Amazon'da biz bir süredir aslında hisseye biraz mesafeli duruyorduk. Ancak son bilanço sonrasında biraz daha ısınmaya başlamıştık. Bunu da bilanço analizinde detaylı olarak değindik. Burada hoşumuza giden şeyler cloud tarafındaki seküler büyümenin sağlıklı kalması, e-ticaretin geçmiş dönemde oldukça yavaş kalan, yavaş kalan demeyelim ama belki de tüketicilerin evden çıkarak dışarıda para harcamasıyla beraber e-ticaret harcamalarının zayıflaması diyelim ve bunu biz aslında kısa dönemli bir zayıflama olarak görüyoruz. Bu birazcık Amazon'u baskılamıştı. Ama biz bunun dediğimiz gibi önümüzdeki dönemlerde tekrar toparlanacağını düşünüyoruz bu taraftaki büyümenin ve Amazon Prime servisi sayesinde e-ticaret tarafında ciddi bir şekilde fark yaratıyor. Aynı zamanda büyüyen reklam gelirleri, hissenin çok ucuzlayan değerleme çarpanları, bunların hepsini bir araya koyduğumuzda risk getiri dengesi büyüme profiline göre bizce Amazon'da cazip bir noktaya doğru gelmişti. Halen de burada bir miktar daha yukarı yönlü potansiyel var. Bu tepki hareketini oynamak için hangi hisseleri değerlendirebiliriz diye baktığımızda FedEx, döngüsel tarafta 3-4 tane hisseye değinmiştik. Bunları çok kısaca isimlerini verelim. FedEx, Costco, Alcoa, Disney gibi. Burada perakendecilerdeki çok sert satışlar biliyorsunuz hemen hemen bütün perakendecilerde, Walmart'ta, Costco'da %20'lere 30'lara yakın satışlar görmüştük. Bu bizce uzun vadeli cazip fırsatlar yarattı. Teknoloji şirketleri arasında da Amazon'un yanına Microsoft'u, Salesforce'u, Qualcomm'u koyabiliriz bu tepki hareketinde değerlendirme anlamında. Bir diğer sektörde enerji. Enerji tarafında fosil yakıtla, fosil enerji kaynaklarını kullanan şirketlerde geçtiğimiz dönemde çok ciddi bir satış baskısı vardı. Bunun da grafiğini alternatif enerji kaynaklarından, alternatif enerji kaynakları odaklı hisselerle fosil yakıt odaklı hisselerin bir beraber grafiğini koyduk. Burada çok net olarak geçtiğimiz dönemdeki zayıf performans dikkatleri çekiyor. Tabii burada çok önemli bir konu. Covid-19'la beraber aslında bizim belki son 10 senede konvansiyonel enerji kaynaklarını terk etmekle, fosil yakıtları terk etmekle ve bu alanlara yatırımları erken sonlandırmakta aslında biraz hata yaptığımız ortaya çıktı. Ve Covid-19'un üzerine Rusya-Ukrayna savaşı gibi bir konuda girince petrolde arz tarafı çok ciddi bir şekilde sıkıştı. Bunların üzerine OPEC ve Amerika gibi non-OPEC üreticilerinin de üretim arttırma isteksizliği fiyatlar altında her zaman bir şey tutuyor, yukarı yönlü bir potansiyeli tutuyor, canlı tutuyor. Bunların hepsinin üzerine de yaz aylarında artacak olan petrol talebini göz önüne aldığımızda her ne kadar fiyatlar yüksek seviyelerde olsa da Ağustos ayı sonlarına kadar petroldeki yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Bunun da tabii ki özellikle Amerika'da petrol ve gaz üretimi yapan shale odaklı üreticilere, enerji şirketlerine önemli yansımaları olacak. Nitekim bu şirketler çok ciddi miktarda nakit yarattılar. Bu yarattıkları nakitle beraber bilançolarını düzelttiler, borçlarını geri ödediler ve şimdi yatırımcılara da çok ciddi miktarda nakit geri döndürüyorlar, hisse geri alımları ve temettüler vasıtasıyla. Dolayısıyla bu alanda enerji üreticileri de birkaç örnek vermek gerekirse ConocoPhillips gibi, Devon gibi, EOG gibi şirketlerde, dev o şirketler arasında da Chevron'u sayabiliriz. Bize göre halen yukarı yönlü fırsatlar var ve bu tepki hareketinde bu grupta değerlendirilebilecek bir grup. Ama biz petrolde yaz sonunda bir miktar gerileme bekliyoruz açıkçası. Dolayısıyla Ağustos sonuna kadar enerji şirketlerini değerlendirmekte fayda var. Peki bu tepki sonrasında biraz daha aşağı yönlü riskler devam edebilir demiştik. Niye böyle düşünüyoruz? Bunun temel sebebi Merkez Bankası, Amerika Merkez Bankası. Fed'in aslında ekonomiye ve piyasalara yönelik iki tane opsiyon olduğuna değinmiştik. Bir tanesi zaten kredibilitesini kullanarak sözlü yönlendirme ile bugüne kadar yarattığı finansal koşullardaki sıkılaşmayı enflasyonla mücadelesinde yeterli bulması ve artık ek bir sıkılaştırma hamlesine gitmemesiydi. Bu iyi bir senaryoydu. Yumuşak iniş senaryosuydu. Hisse senetlerinin güçlü performans göstereceği bir senaryoydu. Diğer bir senaryoda Fed'in ekonomide resesyon riskini arttırmayı ve finansal piyasalarda bir şeyler kırmayı diyelim, dislokasyonlara neden olmayı tercih edebilecek kadar sıkılaştırmaya gitmesi, enflasyonla savaşmaya devam etmesiydi. Ki aldığımız ucu açık sıkılaştırma mesajlarından da Fed'in bu yolu tercih ettiğini görüyoruz. Ve endekslerde, hisse senetlerinde sert düşüşlere neden olan temel konu da bu sıkılaştırma konusu. Fed'in piyasalar üzerindeki etkisini de bir sonraki grafikte görebiliriz. Burada Kasım ayında ilk olarak Merkez Bankası'ndan enflasyonla savaşa dair agresif mesajlar almıştık. Parasal sıkılaştırmaya dair agresif mesajlar almıştık. Ve bununla beraber de endeksin yavaş yavaş tepe seviyeleri gördüğünü gözlemledik. Daha sonrasında da 2022 ile beraber Faizlerdeki hızlı yükseliş, Fed'in soluksuz bir şekilde sıkılaştırma mesajlarına devam etmesi ve tabii ki Rusya-Ukrayna savaşının da etkisiyle beraber endeksteki aşağı yönlü hareket devam etti. Dolayısıyla bunun bir süre daha devam etmesi de önümüzdeki dönemde enflasyon korkusundan büyüme korkusuna doğru geçişi daha da hızlandıracaktır. Fed bu sıkılaştırma sürecine ne kadar devam edebilir? Bizce çok uzun süre devam edemeyecek açıkçası. Ve bir noktada Fed'den bir pivot göreceğiz. Güvercin politikaları tekrar bir geri dönüş göreceğiz. Bunu göresiye kadar da aşağı yönlü potansiyelin biraz daha devam ettiğini düşünüyoruz. Aşağı yönlü potansiyel derken S&P 500 için iki seviye söylemiştik. 3500, 3700 gibi. 3700 seviyesi aslında geçtiğimiz dönemde Fed'in sıkılaştırma dönemlerinde endekslerin S&P 500'ün ileri çarpanındaki daralmaya, yani %40 civarında bir ortalamada çarpan daralması yaşıyor endeks. Bunu bugüne getirdiğimizde de bu bize 3700 gibi bir seviye veriyor tabii ki sene sonu hisse başı kar rakamları değişmezse. Dolayısıyla temel anlamda 3700'ler biraz daha makul seviyeler gibi duruyor. Teknik anlamda da 3500 çok önemli bir destek. Dolayısıyla aşağıda bu iki seviyeyi veriyoruz. Fed'den dediğimiz gibi bu pivotu güvercin politikalara geçişi ne tetikleyebilir demiştik. Burada çok önemli bir konu tabii ki tüketiciler. Mortgage faizlerindeki sert yükseliş konut piyasasını durdurmaya yaklaşıyor. Fiyatlardaki artış yavaşladı. Envanter bu kadar sıkışık olmasa Amerika'da fiyatlarda daha hızlı bir aşağı yönlü hareket görebilirdik. Peki emlak fiyatlarının aşağı çekilmesi nasıl bir etki yaratıyor? Amerika'da özellikle dar ve orta gelirli grubun zenginliğinin önemli bir ölçüde konutlara dayandığını düşünürsek, tabii ki bir ölçüde hisse senetleri de var. Ama esas olarak hisse senetleri daha üst gelir grubunun elinde çok daha yüksek bir yüzdeyle. Dolayısıyla konut piyasasındaki gelişmeler bu grubu çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Bu grubun tüketim harcamalarını çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Ve konut fiyatlarında görebileceğimiz olası düşüşler önümüzdeki dönemde ekonomide de istenmeyen bir yavaşlamaya tüketici harcamaları anlamında neden olabilir. Diğer tarafta finansal piyasalar için de biraz önce bahsetmiştik. Hedge fonlar ve kripto paralar konusunda bir risk görebiliriz. Eylül ayında, yani sonbaharla beraber Fed bilanço küçültmeyi hızlandıracak.
Belki de bu dönem biraz daha dislokasyonların arttığı, belki de bunun beklentisiyle önümüzdeki aylar ve piyasanın aşağı doğru süzüldüğü ve Fed'in de bir noktada artık havlu atacağı noktalar olacak. Bu noktada da biz çok cazip fırsatların ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Burada tabii ki Fed'den gelecek mesajları yakından takip edeceğiz. Tahvil ve bono piyasalarını yakından takip edeceğiz. Tahvil piyasalarından gelecek sinyaller çok çok önemli olacak. Burada bono volatilitesinin azaldığını görmemiz lazım. Enflasyon beklentilerinin çıpalandığını görmemiz lazım. Enflasyon verilerinde bir aşağı yönlü hareket görmemiz lazım. Ve bununla beraber de bahsettiğimiz gibi büyüme odaklı hisselerde çok cazip fırsatlar ortaya çıkacak. Bu fırsatları önümüzdeki dönemde, önümüzdeki videolarda daha derinlemesine hisseleri inceleyerek üzerinden gideceğiz. Şimdilik tepki hareketi biraz daha devam edebilir diyoruz ama dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Biraz daha aşağı yönlü hareketlerin yaşanabileceğini düşünüyoruz. Bu dönemde de yatırımcıların kendilerine bir watch list oluşturarak beğendikleri hisselerden hisseleri takibe almalarında bize göre fayda var. Şimdilik bizden bu kadar. Önümüzdeki haftalarda tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diyelim.